Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Bugün Motion Study yapacağız. Yani hareket etüdü, hareket analizi. Tabii ki de SolidWorks programından yapacağız. Bu kanalın içerisinde daha önce bir video atmıştım. Bu olması lazım. Evet, Crank Biel mekanizması. Şeklin tamamının çizildiği olan versiyon şurası olmalı. Evet. Bu crank biel mekanizmasının üzerinde statik analiz içerisinde PIM analizi yapmıştık. Şimdi bu crank biel mekanizmasının üzerinde motion analiz yapacağız. Hemen gösterelim ne yapacağımızı. Gördüğünüz gibi crank biel mekanizmamız burada. Buradan hesapla diyorum. Gördüğünüz üzere belli sınırlamalar içerisinde normal şartlarda reel hayatta yapacağı hareketi size SolidWorks gösteriyor. Farklı açılardan bakalım. Gördüğünüz gibi. Bakın. Nasıl yapılır? Gösterelim. Bunu kaydedelim hatta ya. Bu masa üstünde dursun böyle. Şöyle şuraya alalım. Profil fotoğrafımızda tam baharı yansıtan güzel bir fotoğraf. Masaüstü ekran fotoğraf. Profil fotoğrafı diyorum. Şimdi burada öncelikle tabii ki parçalarımızı çizeceğiz. Aslında çizmeyecektim. Lakin çizme konusunda hala sorun yaşayabiliyorsunuzdur belki. Devam edelim çizme meselesine. Buradan parçaları tek tek çizeceğiz. Öncelikle şu parçaları şöyle yapalım. Şuraya bir yeni klasör oluşturalım. Bunları buraya atalım. Hatta bu da şurada dursun.
Evet, açalım solidimizi. Öncelikle şurayı düz beyaz, görünüşlerden de orijin ve geçici eksenleri açık bırakalım. Çünkü birazdan bunlar lazım olacak. Taban kısmından başlayalım izninizle. Tabii ki de bunun çizimi şuradan başlayacağız. Bu şekilde devam edip tamamlayacağız. Zaten söylemeye de gerek yok aslında ama yine de söyledik. Yatay diyelim. 10 milimetre. Buranın tamamı 55'miş. Şu çizgi 50. Demek ki şu aradaki küçük çizgi 5 milimetre olacak. Aşağıya doğru 5. Şurası 20 milimetre. Buranın tamamı 40 milimetre. Burası da 10 milimetre ise şurası 30 milimetre olacak. Hemen çizelim şöyle 30 milimetre. Aşağıya doğru 50 milimetre. Bu tarafa doğru 20 milimetre. Buradan ölçüler zaten belli. Şimdi şu ara 20 milimetre. Buranın tamamı 50 milimetre. Dolayısıyla şu kısım, yani şuradan itibaren 30 milimetre olacak. Yukarıya doğru bir 30 milimetre. Aradaki boşluk 10 milimetre. Aşağıya doğru 5 milimetre. Sol tarafa doğru 10 milimetre ve yukarı ile birleştiriyorum. Sonrasında unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma, orta düzlem, uzunluğumuz 350 milimetre. Tamam diyorum. Sonrasında boşluğa basıp bu resme dik bakıyorum. Çizim diyorum. Buradan çizgi komutunu alacağım. Şuradaki deliği yapacağım şimdi. Aşağıya doğru 15, sola doğru 25 gideceğim. Ve R5'lik, yani fi 10'luk bir daire çizeceğim. Bu iki çizgiyi de sileceğim. Unsurlardan ekstrüzyon ile kes diyeceğim. Buradan yüzeye kadar deyip yüzeyi seçip tamam diyeceğim. Sonrasında malzemeyi atayacağım. 2014 alüminyum atanacak. İngilizceden bunu Megapascal'a çevireceğim. Evet. Uygula deyip kapatacağım. Doğru mu bu ya? Doğru doğru. Burası da zaten milimetre, gram, saniye. Evet, taban kısmımız bu kadardı. Bunu şu şekilde taban diye kaydedeceğim. Sonrasında yeni diyeceğim. Parça diyeceğim. Ön düzlem çizim. <clears throat> Pistonu çizeceğiz. Yukarıya doğru 50 milimetre. Bu çok basit bir resim yani. 50 milimetre, 30 milimetre, 15 milimetre gideceğim. Buradan yukarıya doğru 50. Bu tarafa doğru 30'du değil mi? 30. Aşağıya doğru 15. 15. Şu aranın ölçüsü 10 milimetre olacak. 10. Yukarıya doğru 5. Bu tarafa doğru 10. Aşağıya doğru 40. Sonrasında ekstrüzyon ile katı oluşturma. 50 milimetrelik bir ekstrüzyon mesafesi. 50 diyeceğim. Tamam diyeceğim. Sonrasında buraya dik bakacağım. Tam ortada bir fi 10'luk daire var. Hemen şuraya bir referans çizgisi. Bunu yardımcı geometri yapacağım. Daire buradan 10 yazacağım ve ekstrüzyon ile kes deyip yine yüzeye kadar diyeceğim. Yüzeyi seçip tamam diyeceğim. Piston kısmımız malzemeyi seçtikten sonra bitecek. 2014 alüminyum alaşımı. Gerçi ben şurada da 2014 alaşımı seçtim değil mi? Evet. Sonra bunu yine farklı kaydetten piston olarak kaydedeceğim. Pison diye kaydettik, iyi mi? Çok da önemli değil. Dosya yeni. Şimdi krank'ı çizeceğim. Ön düzlemden çizim. Çizgi komutunu seçeceğim. Yatay orta nokta çizgisi 75 milimetreydi. Hemen buraya 75 bölü 2 yazacağım. Benim için hesaplayıp çizgiyi çizecek. Hatta ölçelim. 75. Sonrasında bunu yardımcı geometri yapacağım. Aynı şekil Fi 10'luk bir daire. Çünkü şurada bir R5 var. İç daire R5. Dışarıdaki yarım daire R10'luk bir yarıçap değerine sahip. Dışarıya da fi 20'lik bir daire çizeceğim. Buraya bir referans çizgisi, yardımcı geometri, objeleri aynala, etrafında aynala deyip şu çizgiyi seçeceğim ve tamam diyeceğim. Sonrasında teğet noktalarından daireleri birleştireceğim. Objeleri bu da trim komutunu seçip şöyle şuraları güzel bir şekilde budayacağım. Sonrasında unsurlar, ekstrüzyon ile katı oluşturma 10 milimetreydi değil mi? Evet, 10 milimetrelik bir ekstrüzyon mesafesi orta düzlemden tamam diyeceğim. Malzemeyi düzenle deyip buraya 2014 alüminyum alaşımını atayacağım. Ve bunu farklı kaydet deyip crank olarak kaydedeceğim. Sonrasında yeni parça diyeceğim. Son parçamız olan biyeli çizeceğiz. Çizim diyeceğim. Çizgi, yatay, orta nokta çizgisi 100 milimetre diyeceğim. Çünkü uzunluğu 200 milimetre. Sonra bunu yardımcı geometri yapacağım. Şuraya bir referans çizgisi atacağım. Az önceki şekilde fi 10'luk bir ön daire, iç daire, fi 20'lik bir dış daire yapacağım. Objeleri aynala deyip ikisini seçip şu şekil aynalayacağım. Yine teğet noktalarından çizgilerle bu daireleri birleştireceğim. <clears throat> Objeleri buda kısmından şu şekil fazlalık çizgileri sileceğim. Ekstrüzyonla katı oluşturma deyip orta düzlem 10 mm tamam deyip malzemesini de atadım mı bu iş katı model oluşturma ve çizim işi bitmiş olacak. Bunu da BL olarak kaydedeceğim. Sonrasında yeni deyip montaj resmine geçeceğim. Şimdi burada normal şartlarda yapmadığımız birkaç şey var. Öncelikle bunları gösterelim. Şunu bir düz beyaz yapalım. Bu renk seçme muhabbetini kapatalım. <clears throat> Orijinleri göster diyelim. Geçici eksenleri de göster diyelim.
Bizim bu motion analizi yapabilmemiz için bu crank mekanizmasının üzerinde öncelikle soldaki dairenin eksen çizgisinin orijinin sıfır noktasıyla çakıştırılması gerekiyor. Bunun için bileşen ekle kısmından tabanı alacağız. Tabana sağ tıklayıp 100 diyeceğiz. Sonrasında bunu orijinin yanına getireceğiz. De orijin nerede? Şurada. Yakınlaşacağız şu şekilde. Montaj ilişkisi çakışık diyeceğiz. Orijin noktasını seçip bu crank biyelin delik merkezini işaretleyip tamam diyeceğiz. Ve çakışmış halde olacak. <laughs> Bu şekilde olacak. Montaj ilişkilerini <laughs> bir daha yapacağız. Biraz daha yakınlaştıralım da iç içe geçsinler. Ne yapmıştık? Montaj ilişkisi, çakışık, orijin noktası ve bizim taban kısmımızın içerisindeki dairenin merkezi. Sonra bunu bir daha sabitleyeceğiz. Sonrasında yine bileşen ekle deyip biyel, crank ve pistonu ekleyeceğiz. Burada crank ile taban arasında 40 derecelik bir açı mevcut. Bunu öncelikle şu şekilde yapacağız. Eş merkezli deyip bu iki deliği birbirine eş merkezli hale getireceğiz. Sonrasında şöyle çekeceğim ben bunu. <clears throat> Açı vereceğim. Buraya 40 yazacağım. Şu yüz ile bu yüzü ters çevirerek şu şekilde ayarlayacağım. Sonrasında bu yüz ile bu yüzü birbirine çakıştıracağım. <clears throat> Sonrasında şu şekilde pistonumuzu montaj ilişkisi gelişmiş montaj ilişkisi genişlik diyeceğim. Şu yüz ile şu yüz, bu yüz ile bu yüzü birbirine montajlayacağım. Standart montajdan çakışık şu yüz ile bu yüzü birbirine çakıştıracağım. Sonrasında biyeli Şöyle yapalım. Bir eli eş merkezi deyip şu kısımdan şu kısma şu şekilde eş merkezli hale getireceğim. Çakışık deyip şu yüz ile şu yüzü birbirine çakıştıracağım. Aynı şekilde eş merkezi deyip şu delik ile buradaki deliği birbirine eş merkezli hale getireceğim. Sonrasında yine çakışık deyip bu yüz ile bu yüzü birbirine çakıştıracağım ve montaj işlemim bu kadar. Sıradaki hareket etüdü kısmı. Yalnız hareket etüdüne geçmeden önce SolidWorks eklentilerinden SolidWorks Motion'ı açmanız gerekiyor. Eğer SolidWorks Motion'ı açmazsanız hareket analizi kısmı açılmayacaktır. Gösterelim. Kapatalım burayı. Bakın sadece animasyon ve temel hareket var. Açalım bir daha. Hareket analizi kısmı açıldı. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Sistemin bir hareketini görelim. Şuradaki anahtar özellikleri kısmına sağ tıklayıp burayı 0.1 dakika. Zamanı unutmuşum da hemen zamanı bakacağım. Gerçi bundan önce motor ataması yapalım. Motor atamasını şuradaki ikona tıklayıp hangi yüze atanacaksa önce o yüze tıklayıp hangi yüzün etrafına dönecekse sonra o yüze tıklayıp burada değerini girerek yapabiliriz. 2000 RPM'de dönmesini istiyorum. Saat yönünde olacak. Tamam dedim. Motor atamasını yaptım. Şimdi başlatsak başlamayacak. Neden başlamayacak? Montaj ilişkilerinde şurada bir açı var gördüğünüz gibi. Şu an bu açı sabit olduğu için dönmesine izin vermiyor. Buna sağ tıklayıp pasifleştir dersem ve başlatırsam şu şekilde dönmeye başlayacak. Bu tabii ki de hatalı değil aslında. Fazla hızlandırılmış bir biçimde dönüyor. Şimdi simülasyon süresini 1 saniye olarak ayarlayacağız. Yani şunu anahtar Bir dakika. Anahtar zaman noktasını düzenleyip 1 yapacağım. Tamam diyeceğim. Buradan hareket etüdü özelliklerinden kare saniyeyi de 1000 yapacağım. Tamam diyeceğim. Ve tekrar bakalım. Şimdi çok daha anlamlı bir şekilde döndüğünü görüyorsunuz. Durduralım. Ya da bir tur çevirtelim. Dönsün bir tur. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yapma amacımız ne? Bunu yapma amacımız aslında şu an bunu bu şekilde göstermek değil. Bu hareketin sonucunda belli analizlerin grafiklerini görmek. Mesela şurada bakın sonuçlar ve grafikler diye bir kısım var. Buradan yer değiştirme, hız, ivmeye tıklıyorum. Buradan doğrusal yer değiştirme, X bileşeni diyelim. Buradan şu parçayı seçiyorum. Buradan bunu seçiyorum. Tamam diyorum. X bileşenindeki yer değiştirme zamana göre bu şekilde. Şimdi aynı şeyi bir de Y düzleminde bakalım. Yine yer değiştirme, hız, ivme. Doğrusal yer değiştirme, Y bileşeni, yine bu yüz. Pardon, bu yanlış oldu. Bu yüz ve pistonun bu yüzü. Tamam dedim. Burada da aynı şekil. Tabi burada bir mantıksızlık oldu şu an. Ters mi seçtik acaba? Hemen düzeltelim. Yine yer değiştirme, doğrusal yer değiştirme. X bileşeni diyelim. Buraya bunu desek. Az önce de aynısını yaptık ki. Buraya bunu desem ama saçma olacak ki şimdi bu şekilde. Evet bak bu şekilde saçma oldu. Aynısını Y desek. İlk yüz burası olsa. <laughs> Dur bir saniye, bozulma. Hemen. Dur şöyle.
Buradan sonuçlar yer değiştirme. Doğrusal yer değiştirme. Y bileşeni desek. Sonuçlar bir dakika. Doğrusal yer değiştirme, tamam, doğru. Yeniden bakıyoruz. Yer değiştirme, doğrusal yer değiştirme, X bileşeni. Buradan şu yüz. Sonrasında şu kısım. Tamam dedim. Allah Allah. Saçma biçimde Z düzleminde eğer <laughs> çıkarsa bir enteresan olacak şimdi. Hemen bakalım. Allah Allah. Z düzleminde nasıl olabilir ki? Çizim düzleminde mi hata yaptık ya? Mesela motorun torkuna bakalım aynı şekilde. Kuvvetler. Motor torku diyelim. Buradan şunu bir kapatalım. Rotary motoru seçip tamam diyelim. Geçerli bir sonuç bileşeni mi? Neyi eksik yaptık yine ya? Az sonuç bileşeninden Z bileşeni. <laughs> Ab biz doğru ekseni yanlış çizdik. Olması gerekenden farklı çizdik. Tamam. <laughs> Şimdi doğru oldu. Doğru. <laughs> Motor torkunun zamana göre olan grafiği burada. Görmüş olduğunuz değerler eşliğinde. Mesela bunun RPM değerini değiştirsek, 2000 RPM diye bunu 3000 yapsak, bakalım ne değişecek. Bakın biraz daha hızlı dönmeye başladı. Hemen aynı şekilde tork değerine bakalım. Kuvvetler, motor torku, Y bileşeni, rotary motor, X bileşeni olacaktı. Bu konu birazcık böyle çetrefilli, akıl karıştırıcı.
Bakın değer büyüdü, gördünüz mü? Buradan birçok şeyin grafiğini inceleyebilirsiniz. Burada daha atacağım birçok video var bu hareket etüdüyle ilgili. Ama şimdilik size grafik çıkarmayı ve içindeki değerleri okumayı gösteriyorum. Bugünlük Motion Study'de göstereceğim şeyler bunlardı. Bununla, bu konuyla ilgili farklı iki adet daha video atacağım. Tabii bu Motion Study ile ilgili kısımlardan grafik çıkarmadan bahsediyorum. Onun haricinde farklı farklı yine hareket etüdü ile ilgili videolar atacağım. Bugünlük göstermek istediğim şeyler bunlardı. Düzlemi bendeki dosyadaki gibi çizmiş olsam aslında az önceki eksene göre farklılaşan sonuçlar olmazdı. Ama en nihayetinde yine aynı sonucu bulduk. Lakin mesela o dosyada X ekseninde bu sonuç çıkıyorsa ben de Z ekseninde çıkıyordu saçma bir şekilde ama olsun. En nihayetinde sonucu doğru bir şekilde çıkarabildik. Umuyorum ki işinize yarayan bir video olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Esenle kalın.